Merhaba arkadaşlar, benim adım Buğra.
Ben de Hakan. Tabii ben Happy Wheels'te değilim.
Evet, o konuşmada.
Aynen öylesine.
Ben direkt videoya girdim. Olmaz böyle bir şey. Evet, oyun biraz kasıyor ve
Abi sen benim bilgisayarı göreceksin. Pilini çıkardım. Pili elimde, hala bilgisayardan nasıl ses geliyor.
bu bölüm çok saçmaymış. Restart yapalım. Arkadaş Happy Wheels çekmişti, ben onu kıskandım.
<laughs>
Ah. Ya bu bölümü hiç sevmedim. Evet, hiç hoşuma gitmedi, o yüzden kapatıyorum.
Ne oldu?
Yok. Bölümü kapattım.
Neyi?
Ee, bölümü şey Happy Wheels'la bölümü.
Hı.
Aa.
Ne?
Ne biçim eğlenceli bir şey. Çok eğlenceli.
Adam canımı çektirdi.
Ah, çok saçma.
Ha. <laughs> Abi Happy Wheels'in ikisi çıkmış.
<laughs> Aa, nasıl çıkarttın o? Oh, ayaklarım. Ah, yirmi altı F P S'de oynuyorum.
Yine F P S'nin.
Ama çok kasıyor. Oh, bağırsakları bana girdi.
Ben otuz. Abi sen benim videoyu izledin mi? Benim dün ayaklar nasıldı?
Hoppala. Evet. Çıkma. Of, kafa koptu ya. Ne kadar saçma bir bölüm ya. Yok mu böyle rope swing? Bir dakika. İnşallah kasmaz.
Abi benim bilgisayar kapalı. Bir dakika, ben hemen geleceğim.
Rope swing oynayalım ya. Sıkıyor. Heh, yani. Sürekli tabii değil mi? Öyle. Aa! Nasıl bir şey lan? Böyle artı böyle Z. Ah, tutunamadım. Böyle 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 böyle.
Hakan geldin mi? Öyle.
Bir dakika açacağım şimdi mikrofonu, bir işim var.
Hoppala. Bu bölüm çok sıkıcıymış. Hiç hoşuma gitmedi. Hmm. Hepsini oynayalım ya. Bu oyun neden kasıyor böyle ya? Arkadaş reklam da yapmış. Aa! Götüme girdi. Aa! Aa! Oha.
Ne oluyor lan?
Bacağa bak şimdi. Aa!
Çocuk uçtu.
Yok oğlum. Götüm girdi. Ah, tutunamadım. Hadi koçum bir daha. Hoppa. Yes.
Abi bir dakika, bir şey oluyor yine bizim apartmanda. Ben birazdan geliyorum. Bir, bir mikrofonu kapatayım.
Ya kastığı için tutamıyoruz. Allah'ım yarabbim. Heh. Ah! Yine götüm. Götüm, götüm, götüm. Ya en sevmediğim şey. Ah, ova, samurai. Lan. Hadi. Oh shit. Sevmedim. Aha. He. Heh. Aa, bağırsaklarım. Yani çok saçma. Oyun bitmiyor galiba. Ah. Ah. Hadi koçum. Ya. Hoppa hoppa. Ya. Çaça. Uhuhu. on dakika oldu mu videoyu kapatırım. Ya da on dakika sıkılırım ben ya. Tek başıma sıkılıyorum şu an salak salak. Hakan da gitti, ben yalnız kaldım. Wow. Aa, bacağım önce gitti.
Ah.
Bu Buğra bir şey mi dedin?
Çok sıkılıyorum dedim tek konuşmaktan.
Abi ne yapayım, benim işim var, ben onları hallediyorum ya.
Adam çalışıyor.
Abi ben çalışıyorum, ben çalışkan adamım.
Aa.
Şuraya bak. Yarım saatlik video daha yüzde kırk abi, bıktım ya.
yüzde kırk iyi lan.
Abi kaç saattir yüzde kırk biliyor musun? Neyse hadi ben mikrofonu kapatıyorum, benim işlerim.
Niye? Oğlum ben çok...
İşlerim var.
Ya o.
İyi hadi kapatmıyorum.
Ay. İşlerin ne ya senin? Senin ne gibi iş?
Anlamazsın.
Senin ne gibi? Yeah.
Y O YouTube, Facebook, Happy Wheels. Ha, hadi gidelim.
Aha. Aha forsuğa bak. Ya bu benim anlamadığım şey. Korku filmi bak. İzlediğim benim benim izlediğim bütün korku filmlerinde ee, şeydi.
Oha.
Hep bağırsak çıkıyor.
Abi ben şu anda Happy Wheels'te adam peşliyorum. Zenciyle. Şişko zenciyle.
Çiftçi dayı oğlum o.
He.
Oo.
Allah. Of. Of. Abi içimdeki kemikler dışarı çıktı. Vallahi diyorum, içimdeki kemikler dışarı çıktı.
Ee, biraz da Baltrov oynayalım.
Oh.
Hop hadi.
Sucuk gibi pastırmalarım çıktı. Help me. No.
Deat. O ne lan öyle? Oğlum kırk F P S'de oynuyorum. Yeah.
Abi ben ellide oynuyorum şu anda.
E, video çekmiyorum da o yüzden.
Oha on dört.
Oha adam neyse. Para hoppa yeah. Ya başlayacağım iğrenç. Ödül ödül yoksa beni katmayın birader. Ödül yoksa beni katmayın. Ana manyak mı?
Abi kollarım bacaklarım koptu ya.
Ah, bir yandan reklam da yapıyorlar ve win, ah be.
Ana. Allah'ım yok böyle bir şey. Bir dakika. Olur mu böyle bir şey?
Aa. Uf. Help me.
Koçum.
Down.
Hadi koçum win. üç altı.
Abi sen help, help yazıyor ya en başta, onu oynadım. Playback bilmem ne. Süper bir şey. Hepimizde. Speed up. Very
Bu da son olsun. Yavaş yavaş onuncu dakikaya geliyoruz.
Oo, uf.
Çok ayıp yaptılar. Hayır, bir direction. Bir direksiyon. Bir bir direction.
Bir direction.
Ne kadar kekoyum ben ya. Bir direction nedir ya? Ah ah ah.
Bas gaza zenci.
Nasıl ya? Ben hiçbirine değmedim ki.
Uuu, ters takla.
Ah. Öküz.
Speed up. Speed up. Da.
Ya. Ya gelme. Ola.
Oo.
Go.
Hadi bin, hadi bin.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer Happy Wheels Diğer Happy Wheels videosunda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Kalın. Hoşça kalın.